Merhaba arkadaşlar. İşte benim kadrom silindi, yüzlük Mbappe'm falan gitti. En son durum bu. Böyle ve başlasın. Şimdi ben şimdi zaten bir iki tane gol atarım. Adam böyle bir tokatlarım geçerim. Böyle. Şimdi ya bak buna gıcık oluyorum ya. Oyunu durduran benim. Bekleyen benim. Allah. Messi. Alaba. Saka. Verdi pasını Messi. Messi de verdi. Figo. Figo. Ya. Aa, ver Figo'ya. Ver Figo'ya. Figo. Ya niye olmuyor? Oy. Bak, tam yapacaktım çalımını. Figo. Figo. Plase vursana. Ne oldu? Faul mu? Fenerbahçe sen çok yaşa. Feda olsun sana. Hayır be! Gol mü değil mi? Ya hayır. İzlemek istiyorum ama izleyemiyorum. Maç bitince izleriz artık arkadaşlar. Casemiro çek topu ya. Bir daha öyle bir fırsat gelsin. %100 gol atacağım bu sefer ha. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Saka. Ver. Hayır be, hayır be. Kaleci. Ya! Adam güzel.
Fenerbahçe sen çok yaşa olsun sana. Ramos, Kante, Foden, Saka aldı. Saka verdi pasını Figo. Figo verdi. Messi, Araujo girdi. Araujo girdi araya. Casemiro. O da verdi Son Heung-min. Ramos. Alaba ayak koydu. Alaba verdi pasını Figo. Bir anlaşmazlık var orada. Foden. Saka aldı topu. Mbemba. Of of of. Hayır be, Messi aldı. Foden. Saka. Ah, tamam. Topu kaydım ama neyse. Ya çalım yapıyorum ya. Kay lan. Lan nereye? Lan kendi o. <laughs> Senin ben. Ya bu ne ama ya? Hadi alın topu, alın alın alın. Ne yapıyorsun? Sorabilir miyim? Sorması ayıptır, ne yapıyorsunuz? Ver. Ver. Ya. Bak bak. O topu al. Tamam. Neyse, sakin olacağım. Tamam. Figo. Figo. Faul yok mu hocam? Sıkıştırdılar hocam. Seni. Bir kez de gaza gelince gol atayım ya. Bir kez, bir kez. Bakın bir kez. Al.
There will be 1 minute added time.
Aldım ben de ben de ben de. Maç ilk yarıda. Bak bu. Bakın. Oy! Ne vurmuşum lan? Burada da adam bize saplamıştı işte, görüyorsunuz.
Marcus Rashford.
Everybody, and a quick announcement now. We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
Severim onu ha. İleri ileri ileri.
Thank you for your cooperation.
Bak ben bu adama gıcık oluyorum. Bak yapma bak. İleri de bak. Yapma. Fenerbahçeliler gününü kutlamayan Arda Güler gibisin lan. Neyse. Of, Walker be. Nereye geliyorsun lan? Bak şuradaki top yok olacak. Aha, yok oldu. Neyse kaleci çık. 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 Oh. Geçsin. Ne olurdu ya? Bir geçsin ne olur. Of. Ayak dışı vurdum. Ama o gitmedi. Son. Ya Messi nasıl indiriyor? 1.75 1.76 boyu var adamın ya. Al. Anne! Ya bu ne? Şimdi ağzımdan kaçacak o. Hadi. Casemiro. Messi, Alaba.
The attendance for this match was 71,604.
Ramos. Gunnarsson. Ya hayır, hayır, hayır. Saka. Dribbling. On. Hadi lan. Al. Uf, hayır. Hayır. Aha. Casemiro ver. Hı. Yetiş, yetiş. Tam pas bizim. Ver Messi'ye lan. Ver lan Messi'ye. Aşıtma vur. Hayır ya ben. Neyse. Belki vuracaktım ya. Öyle arkasından vuramıyorum. Of. O faul bana yapılsaydı orada. Hakem faul vermezdi ha. Bak ya. Senin ben.
Hadi lan. Atabiliyorsan at. Şunu. Bak. Bak. Korkak paslaşarak attı. Korkak olduğu zaten buradan belli yani. Oğlum. Oğlum sana. Oğlum ayağım. Bir şey demedim. Figo. Top mu yamuk sen mi yamuksun? Tövbe estağfurullah. Bu ne, bu ne? Bu ne? Yok yok, adam bizi, benim arkadaşım oynasaydı bu maçı 10'a 1 vermişti. Ha. Ama o da iyi oynuyor ha. Yani 10'a 9 yenilmişti. Ver. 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 Lan ne yap? Gol.
There will be 1 minute added time.
Livakovic, senin o eldivenlerinden öpüyorum. Rashford ya. Rashford. Adamın 7 şutu var. 3 şutu. Bota yeniliyorum. Bota yeniliyorum. Tamam, oynayacağım. Oynayacağım lan. Neye gitmiyorsun lan maça? Devam et. Maça git lan, maça maça maça. Eşleşme başlaması. Ben de şu English League oynuyorum. English League. English League. Arkadaşlar, ödülü nereden alıyoruz? Yani ödülü nereden bakıyoruz? Ayrıntılar. Daha. Dur. Bunu yeneceğiz. Diğerininkini de diğer videoda yeneriz.
Tamam, bir tane daha oynarım. Bunu oynayayım. Bir tane daha oynarız. Sıkıntı yok. Lorenzo ne lan?
Everybody, and welcome to today's match.
Ben bunu var ya. İzleyin şimdi. Ben bunu dağıtırım bak. Messi ya. Al. Al. Ver. Bakın. Gole bakın. Lan nasıl? Nasıl görmedim, hayır be. Tam ayarlamıştım ben. Milimetresiyle geçmiş ya. Sen ay milimetre, santimetre. Leno. Leno da iyi kaleci ya. Mitrovic indiremedi. Messi gidiyor. Messi, Messi. Messi çekti topu. Messi. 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 Yaptı plaseyi. Leno. Aa, bak oraya atmış ben. Sen buraya at. Cornelius. Saka. Saka verdi. Figo. Efendim. Saka. Saka. Lan ne oluyor? Bir gol de atalım artık. Bota bile yeniliyoruz. Al. Faul yapma. Figo faul yapma bana. Hı. Ver. Ben aşağı vurdum. Ne alaka? Messi. Ya havalandım ya. Biraz daha dibine girip çok az yapmam lazım. Fazla yaparsanız olmaz. Neyse öyle yapsak tek iyi bakın. Yok. Dalan şut. Bakın. Dur şu golü atayım. Lan yok. Yükselen şut olmaz. Olmasa ben proydum lan. Dünya prosuydum. Leno. Al. Al. Al.
Casemiro. Casemiro. Of, çok mu ya? Casemiro vurmayın. Bakın dalan şut bir şey. Basılı tutuyorsunuz. 2 saniye basılı attınız ya. Hayır, gol bak. Dur. Göstereyim yapayım. Bakın. Bakın. Böyle çiziyorsunuz çizgiye. 2 saniye parmağınızı bekletiyorsunuz. Aşağı çekiyorsunuz.
The goal scorer for Fenerbahce after 29 minutes is number 9.
Ayak dışı atmışım lan. Çok iyi. Maçın ilk yarısında biteceğim tahminim. Yanlış mıyımdır? Berabere mi bitmiştir? Evet, evet. Lan! Ne oluyor? Şuş Figo. Tamam iyisin, bir şey demiyoruz da bu kadar da değil. Aldım. Lan. Kötü kaydım. Ah. Allah. Ver lan. Neyse. Biraz uzağa git. İyi bura gel. Yap plasını. Bakın çok çok havadan atıyor Casemiro ya. Bakın. Bak bak bak. Casemiro ya Casemiro yamuk ya da top yamuk. Bu espriyi yapmasam zaten olmaz. Dıt. <laughs> Ben onunla oralardan atmıştım bir tane arkadaşımla oynarken. Of. Messi ters ayak. Messi ters ayak. Of. İlk yarıda bırakıyorum.
2 added minutes has been indicated.
Joao Palhinha.
Ya da ben tamam bu kadar yeter diyene kadar oynayacağım ya. Yeter bu kadar diyene kadar oynayacağım.
We're down, but we're far from out. Now let's all rally behind the boys and show them a bit of support.
Dararırın. Diriririr. Ver. Olmadı mı? Tamam, iyi vurdum Messi, aferin. Son indiremedi. Kontlar yazdı ama ya çalım yaparken niye böyle oluyor? Of, son. Son. Son gidiyor. Son. Aldı topu son. Son. Tamam iyi. Ama dışarı vurmayın. Direkten dönsün. Kaleci tutsun. Ama dışarı vurmayın. Bak. Bak. Messi. Messi bak. Inter Miami'ye gittin. Hem de bana artistlik yapma. Barcelona Messi senden daha iyi. O ezik. Ezik Inter Miami Messi. Gol. Ondan. Aa! <coughs> Bu ne? Niye gol değil bu bak? Gol. Aşırtma vuruyorum ben bu. Emre mıdır nedir? Aşırtma vuruyorum.
The attendance for this match was 72,306.
Öyle diyor. Son. O ayağı iyidir yani. Uzak kaldı. Lan ben maçı oynarım ben. 90 dakikaya kadar oynarım ben bu maçı. Hadi. Hadi bak şuraya atacak. Ben salak mıyım bak. Bak. Oradan çıktı ya. Çıktım oraya atacak. En azından garanti olsun. Bileyim dedim. Oraya atacağını. Bak. Oraya atmışsın. O ses neydi lan?
Substitution on the field. Number 10.
Bir dakika ben sese bakıp geliyorum arkadaşlar.
Coming on to replace him is number 18, Andreas Pereira.
Şimdi Marsilya dönüşüyor mu? Marsilya dönüşüyor. Gol. Ama iyi gitti bak. Leno, Leno, Eno. Ondan da al, çevir çevir. Oh. İnsan yok olmamış ya. Ya bak. Tamam. Biraz fazla bakmış olabilirim. Ama sen niye sensin ya? Peki, at bunu. Nasıl böyle bir boku? Ama olmuyor. Bir de orada attı ya kaleci. Messi'nin kafaya dım. Gol. Hayır be. Penaltı noktasından
Substitution on the field. Number 2.
Öyle vursaydım
Coming on the field is number 12.
ya değişirdi. Gol olurdu. Ve maç bitiyor. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı
Get down, get down.